Sevgili yengeçler, aman Allah'ım. Bütün bir sisteme bir yıl boyunca böyle hakim olacaksınız. Bayağı önemli bir etki bu. Neden? Jüpiter birinci evinizde ve yılın ilk dolunay tutulmasını yönetici gezegenini zaten birinci evde her şeyi başlatan ve doğuran bir enerjidedir yengeç. Yani her şeyi içinden doğuran, bütün burçları doğuran, doğurgan bir burç, bereketli bir burç. Jüpiter de oraya gelmiş ve dolunay olmuş altıncı evinde. O zaman günlük rutinlerin, sağlıkla ilgili alanların, bu alanları düzenlemen, rekteve etmen, yine sağlığınla ilgili bir problem varsa iyileşmek ve şifa bulmakla ilgili önemli etkiler söz konusu. Olabilecek sağlık risklerini de şu anda görüp önlem almakla ilgili güzel enerjiler söz konusu. Şifa, bol bol enerji yağacak. Belli dönemlerde e, belli şifa alanlarına yer aç, günlük rutinlerinde bol bol şifa çalışmaları yap. Yardıma muhtaç olanlara, sessiz hayvanlara mutlaka yardımda bulun. Özellikle bu dolunayın etkisinde sevgili yengeç çok güzel faydalı ve karşılığını alırsın. İş hayatın çok büyüyor, para hanen yine büyüyor. Buradan alınan etkilerle iş hayatın, işin, işlerin çok yoğunlaştı. İş arkadaşlarınla ilgili de bir takım gündemler söz konusu olacak ki orada bir yüzleşme ve bazılarını eleme, bazılarıyla hayatına devam etme noktalarında ilerliyorsun. Mars burada aslında ikinci evinde gruplar içinde kalabalıklar, aile, yine böyle ne bileyim düğün,